Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Size soralım beyefendi.
Cevabı biliyorsun. İçerideki.
İçerideki dedi İmamoğlu yani. Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Bu soruya cevap vermek benim kitabıma uymuyor. Doğruyu halk görmeli. Ben okumuş bir adamım, cevap bile vermiyorum. Ama sizi de normal.
Ya ben görüyorum, halk da görsün mü diyor.
Gayet tabii ya. Gayet tabii, herkes cebine baksın, onurluysa, çoluğuna çocuğuna baksın, ona göre yorum yapsın. Ben tutup da niye politik tercih yapayım şu anda? Mümkün. Okumuş adamım, nasıl isterseniz öyle anlayın.
Teşekkür ederim.
Açık açık. Korkmuyorum da, ben Türk'üm. seksen yaşındayım. Daha ne anlatayım? Konuşmam bile. Konuşmaya bedel alırım, onu da fakirlere veririm.
Abi merhaba. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Nedeni var mı kısaca?
He? Var tabii, dürüst adam.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? İmamoğlu mu Erdoğan?
Ekrem İmamoğlu.
Merhaba, size soralım İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Ee,
İmamoğlu duyunca bir yüzünüz güldü.
ya şimdi e, biliyorsunuz ben ne desem, bizi düşünüyor, halkını düşünüyor, halkı seviyor, Türkiye'yi seviyor. Türkiye eskiden e, çok daha iyiydi. Erdoğan Bey geldi, her şey bitti, battı. E, ne işçi e, memnun, ne emekli, hiç kimse memnun değil. Tamam, o da çok yaptı bizim için, sağ olsun çok yaptı. Eskiden benim eşim diyaliz hastasıydı. Gidiyorduk e, hastanelere, sabah saat üçte gidiyorduk. İsim yazıyorduk, sıra bekliyorduk. Erdoğan Bey bunları halletti. Hakkını yemeyiz. Ama enflasyon çok kötü durumda. Halkın durumu kötü, öğrenciler kötü, doktorlar kötü. Böyle, bu yüzden diyorum değişsin hükümet, değişsin. İnanıyorum ki İmamoğlu halledecek işleri.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Hak ve hukuk lazım.
Teşekkür ederim.
Hele o diploma e, olayı çok üzdü beni. Ben günlerce ağladım. yetmiş dört yaşında bir kadınım ben. otuz küsür sene nasıl bu diploma geçerliydi de şimdi İmamoğlu isteyince başbakan olsun geçerli olmadı. Bunlar benim için, çoğu insan için de haklı değil. Hak yemek kötü.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Acelem var biraz.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Bir nedeni yok. Bir nedeni yok.
Sevdiğiniz için mi yani?
Tabii ki.
Ya da başarılı olacağını düşündüğünüz için mi?
Evet, tabii ki başarılı olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Merhaba. Size soralım çok kısa. İmamoğlu Erdoğan kimi destekler?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Arkadaşlar merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Siz hanımefendi?
İnşallah.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Neden mi?
Sen
Canımız çok yandı. on beş bin lira emekli parası. Kira mı vereyim, doktora mı gideyim, yiyecek mi alayım? Sen olsan ne yaparsın? Ama de ki Ekrem İmamoğlu görse daha mı kötü olacak? Onu da Allah bilir, onu da vicdanına bırakırım.
yaşayıp göreceğiz. İnşallah en kısa zamanda göndeririz başımızdakini, yeni biri gelir.
Tamam.
Ha, Ekrem İmamoğlu değil, Türkiye için kim hayırlıysa o gelsin diyoruz ama şu anda liderimiz İmamoğlu.
En iyisi.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Nasıl?
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Arkanızda kimse yoktu, soramadık maalesef.
Hayır, ben babamın arkadan geldiğini sanıyorum.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Seçim olursa kime oy verirsin?
Ekrem İmamoğlu iyi.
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 Erdoğan?
Tevessüt. No. No.
Nereli? Oy kullanabiliyor musun?
İran, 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 İran.
İran. İran. Oy kullanabiliyor musunuz? Vatandaşlık var mı?
Vardı.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı var mı?
Vardı.
Var. İmamoğlu'na oy verecek.
İmamoğlu'ya ray verdim.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi desteklersiniz?
Ben buradan değilim ama ben İmamoğlu şimdiki Cumhurbaşkanı değil mi? Onu.
Erdoğan şimdiki Cumhurbaşkanı.
Erdoğan. Erdoğan'ın onu diyorum.
Oy kullanabiliyor musunuz? Var mı vatandaşlığı?
Vatandaşlığım bu, burada yok. Aslı ben Türkiye'de doğmuşum ama ben İngiltere'de büyüdüm.
Evet.
Londra'da büyüdüm. Ama ben bu yurtta kendi yurtum olarak çok seviyorum.
Erdoğan'ı neden seviyorsunuz?
Erdoğan çok şeyler yapıyor ya. Her şey çok güzel yapıyor. Bu yurttan seviyorum onu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba, size soralım.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
No Turkish.
Ha, Turkish. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Cevap verebilir miyim? Ekrem İmamoğlu.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayımız? Hanımefendi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı var mı adayımız?
Ekrem İmamoğlu.
Abi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı var mı bir adayımız? Siz de sağ olun. Abi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayımız?
Ekrem İmamoğlu tabii canım.
Nedeni var mı?
Nedeni seviyoruz her şeyiyle. Yani iyi bir insan, iyi bir yönetici, her şeyiyle mükemmel. İnşallah gelecek. Sağ olun.
Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendi de tabii ki dedi ama gelmedi ses.
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
I don't speak bro.
Yabancı. Teşekkürler. İmamoğlu mu Erdoğan mı var mı adayım?
Nasıl?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verir?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
Yorulduk artık. Çok yorulduk. Ben ilk seçimde değerli Cumhurbaşkanımıza vermiştim. Ama emeklileri mahvetti. Biz pazara çıktığımız zaman çocuğuma, torunuma istediğimi alamıyorum. Şu anda on üç lirayla geçinmeye çalışıyorum. Pazardan toplayıp toplayıp eski ikinci eller alıp kızıma, kendime idare etmeye çalışıyorum. O yüzden böyle beklemiyorduk Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Böyle oldu. O yüzden değişiklik gerekiyor diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı kalın.
Abi merhaba. YouTube Zeyrek. Zeyrek. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmam, İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Merhaba arkadaşlar. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayınız?
Abi İmamoğlu kesinlikle ya.
Neden?
Ya abi şu an İstanbul'da yaşıyorum ve yani İstanbul'u görüyorum yani. Ve aynı zamanda yirmi yıllık bu siyasetten çok sıkıldım artık. Siyasete dahil olmaktan da sıkıldım. Siyasete dahil edilmekten de sıkıldım. Ya bir genç olarak benim tercihim İmamoğlu.
Yaş kaç?
on dokuz.
on dokuz yaşında sıkıldım diyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim, birçok sektörde bulundum. Ya artık sıkıldım yani. Ya bir şeyleri kendin çabalamadıkça olmuyor. Ve ben e, ya bu sistemin artık değişmesi istiyorum. Doğduğumdan beri Erdoğan var. Siyasi bir düşman değilim ama bu ülkeyi yönetemiyor. Yani gitsin bence artık. Gitmesi gerekiyor. Yani bu kadar kaç tane siyasi içeri atacaksın ki abi yani? Kaç tane siyasi içeri atacaksın? Ya bu gençler artık seni istemiyor. Biz seni istemiyoruz. Git bence Erdoğan. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol, eyvallah. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu ya, Erdoğan nedir ya? Ha, öyle.
Arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Teşekkürler. Siz de sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Size de soralım.
So- söyleyeyim.
Var mı adayımız?
İmamoğlu'nun hiçbir doğrusu geçmişi yok. Burada bütün savunma sanayini, metroları, ulaşım ağlarını yapan Tayyip Erdoğan'dır. Erdoğan. Erdoğan karşısında hiçbir hükmü yok. Yani malı götürmüş, beş yüz altmış milyar liraya götürmüş. Adı hırsıza çıkmış. Ben ne diyeyim daha yani.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İnşallah.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba, size soralım çok kısa. Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum. Hanımefendi merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
İmamoğlu diye soruyorum.
İmamoğlu dedi. Abi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Abi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ya, kıyasladığınız insan kim? Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. İmamoğlu Erdoğan. Erdoğan. Hanımefendi merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ee, bu fikrim bana kalsın, olur mu?
Teşekkür ederim. Olur tabii ki. Abi merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ya Ekrem İmamoğlu ya.
Neden?
Neden? Ya nedeni belli yani. Hak, hukuk, adalet ya.
Hanımefendi size de soralım.
Aynısı.
Ben de aynısını söylüyorum. Evet, İmamoğlu.
Hangi kanal bu?
YouTube Zeyrek.
Evet.
Öyle mi? He. İnşallah bu söylemimiz uğurlu gelir de bir an önce çıkar Silivri'den.
İnşallah, inşallah. Yani hepimiz
geçer başımıza kurtuluruz.
Hayır, hepimiz kurtulalım ya. Bu, bu ne ya?
Hadi kolay gelsin size.
Hadi.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Benim aday.
Evet abi. Hanımefendi merhaba. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Türkçe bilmiyorum. İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki de İmamoğlu.
Sizin?
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan.
Arkadaşlar, yaşlar on sekiz üstü mü? Üstü. İmamoğlu mu Erdoğan?
Görüş belirtmek istemiyorum.
Niye baktınız? Bir, tam görüşünü söyleme. Niye birbirinize baktınız?
Ben biz birbirimizi tutuyoruz. Tepkisine baktım tepkine de. Evet, arasında kaldık.
Söylersek başımıza ne gelir mi?
Diploması olmayan adamı istemem ben ya. Ben devletimin yanındayım.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Evet, tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan abi.
Erdoğan dedi. Öyle ne kadar dedi. Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Adayım?
Evet.
İkisi de değil.
İşte değil mi? Var mı başka bir adayınız peki aklınızda?
Vallahi olsa onlar başvurmuyorlar yani.
Oy kullanmayacağız.
Yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum. Var mı adayım? Biliyorum kanka, ben söyledim zaten.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu abi sonuna kadar.
Yaşın on sekiz yaş üstü müsün?
on altı yaşındayım ama C H P Koordinasyon Ofisi'nde görev aldım ben. Babam meclis üyesi, Eser meclis üyesi Deniz Yeşilyurt.
Teşekkür ederim. Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu Erdoğan var mı adayım?
Şu an yok.
Şu an yok. Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Neden? Bil, bilmiyor musunuz neden oldu?
Abi merhaba. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
I don't speak.
Yabancı.
Uh...
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Teşekkürler. İmamoğlu.
İmamoğlu. Nedeni var mı kısaca?
Çok fazla.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.